Merhaba arkadaşlar, Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir bölümle beraberiz. Vans diye bir oyun var şimdi arkadaşlar. Bu da önerilerden geldi. Hatta kendisi de yanımda, abone oyun fanı diye YouTube'da hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir oyunu atlatalım. Ne demiş abone oyun fanı? Abi Roblox'ta Vans World, evet Vans World diye bir oyun var. O oyuna girer misin ve arka plan müziğini yaparsan sevinirim demiş. Kendisi çok güzel bir arka fon müziği yapmış arkadaşlar. Kendisi yapmış gerçekten. Sordum ve telif yok dedi abi dedi. Ve muhteşem müziği duydunuz. Arkadaki müzik kendisinin, ona çok teşekkür ediyoruz. İşte abone oyun fan burada. Ben de buradayım. Güzel Van Rolls burada arkadaşlar. Şimdi şuradan güzel bir kaykayımız var. Böyle skill'ler yapılabiliyor. Evet işte bu güzel skill'ler. Şöyle flip yaptım az önce. Güzel bir flip bir daha yaptım. Oo işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem şekilde güzel. Bu alıştık biz bu kaykayla kaymaya. Evet, abone oyun fanı da burada güzel bir komba yaptım. Şöyle evet işte bu hareketler bunlar. Bunlar bekleniyor. Şu parkura girebilir miyiz? Giremedik. Neyse oradan dönelim. Şuradan hop bunun üstünden atladık. Evet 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 arkadaşlar. Muhteşem bir parkur var burada. Hop. Şöyle hızlı bir şekilde atlamak lazım. Hoppa. Flip yapmam lazım. Evet flip yaptım. Güzel bir flip yaptım. Gördüğünüz gibi. Çok iyi arkadaşlar. Parkur gerçekten muhteşem. Oha, havada uçanlar var. Gerçekten profesyonel oynayanlar var. Biz daha o kadar prof değiliz. Ama başarırız biz de. Şöyle güzel şekilde kaydım. Hop. Ah. Aha burada, burası neresi? Oha! Muhteşem bir hareket yapıyorum şu an. Evet çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Hemen buradan yukarıdan çıkalım. Güzeldi hareketimiz. Çok iyi bir hareket yaptık. Oo, şu an noob yazıyor bende. Ama gitgide tabii ki skilllerimiz artacak. Evet güzel bir hareket daha geldi. Oha işte bu. İşte bunlar bekleniyor. Çok iyi. Evet uçtuk da. Uçtuk da dedim ben size. Bu başaracağız. Şöyle bir flip. Ah güzel. Güzel. Gerçekten güzel hareketler. İşte bunlar bekleniyor. Bunlarla gelin bana. İşte süper hareketler arkadaşlar. Şöyle sakinden bir yavaştan alalım. Baya adrenalin yaşadık. Evet şöyle gelelim bakalım şurayı. Şuradan hızlı hızlanalım.
Hop. Bizim abone oyun fanımız da yanımızdan geçti. Şuradan parkura bir daha giriyorum. Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Hop. Ah. Daha fazla hızlanabilirdik. Aha, yıldız aldım. Novice oldum. Evet, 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 evet. İşte bu, işte bu. Novice olduk arkadaşlar. Noob'tuk. Tabii ki. O hareketlere bak ya. Hareketler 10 numara 5 yıldız. Şuradan bir daha aşağı atlarsak. Ah, ah. Bir daha. Evet, işte bu hareketi bir daha yapmak istiyorum. Hop, bir daha. Evet, hareketler 10 numara. Gerçekten combo yaptık. Güzel combo. Şuradan aşağı inelim bakalım. Bakalım. Evet, şuradan kaykayla kayabiliyoruz. Evet, işte 10 numara 5 yıldız. İşte bu, like demiş abone oyun fanı. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz kendisine. Bu oyunu bize önerdiği için. O başka bir parkur var. Hop, buradan güzel tavana kadar ulaştık. Güzel bir şekilde tavana kadar ulaşıyoruz. Tavana kadar ulaşıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Hop. İşte bu. Oho, uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Şöyle duralım. Hemen kendisine konuşalım. Teşekkür ederim arkadaşım, bana bu <laughs> oyunu önerdiğin için. Evet, ona kendisine teşekkür ediyoruz. Ama oyun fanı aynı bana benziyor kendisi. <laughs> Logosunu da benim gibi yapmış zaten. Sadece gözlükleri değişik. <laughs> Ben de buyum. Evet. Çok iyi arkadaşlar. Böyle ailemiz gitgide büyüyor. Siz de bize katılabilirsiniz. Abone olup kanalıma ve videoma beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Şöyle <laughs> tavanlarda yürümeye başladım artık. Çok iyi, çok iyi. Çok güzel hareketler bunlar. Evet, çok güzel hareketler bunlar <laughs> diyoruz ve duda duda deyip düştüm. Düştüm, kırdım, kolumu kırdım. Ama olsun. Hop, on altını almıştık. Şuradan buradaki altını alabilir miyiz? Evet, bunu da aldık. Hop, bunu da aldık. İşte bu, işte bu hareketler. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Süper bir şekilde ilerliyoruz. İşte şuradan bir daha yukarı çıkalım kalabalık olan yere. Şuradan bir gitsek. Aa, burada da güzel bir parkur varmış. Hop, işte hareketler. İşte bunlar çok iyi. Hop, bunlar hep bize puan kazandırıyor. Muhteşem, muhteşem. Biz bu oyunu çözdük arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde başardık. Vans World gerçekten güzel bir oyun. Zevkli bir oyun. Keyif alacağınız bir oyun.
Başarılı arkadaşlar. Ben sevdim. Şuradan devam edelim. Fazla kaybolmayalım. Aa, birisi çıktı karşıma. Hop. Ah işte buradan da güzel bir hareketle puanımızı aldık. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Evet. Kick flip var. O buradan böyle daha iyi hareketler yapabiliyormuşuk. Şimdi olayı daha çözdüm derken fazla ileri gittik bence. Bence fazla ileri gittik arkadaşlar. Şimdi 3'e basarsak şöyle bir daha geri. Ah. 1'e bastık. Ay güzel. Ne oldu? Ok gösteriyor, ok işareti. Nereye gitmem lazım? Coinleri al mı diyor. Hayır. Şuradaki coinleri bir toplayalım bakalım. Hop düştük. Geri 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 geri. Hop. Bir daha. Arkadaşımız da bekleyelim. O da burada kendisi. Şunu aldık. Oku gösteriyor. Ok ne demek istiyor bana? Ha, şu hareketi mi yap diyor yani. Şunu mu yapalım? Tamam yaptık. Başka ne yapmamız lazım? Aşağı in diyor. Şöyle. Aha. Şurada bir hareket mi yap diyorsun bana yani. Şöyle bir hareket mi yapalım yani? Yaparız. Sıkıntı yok. Ortasını gösteriyor. Hop. Combo yaptık. Şöyle bir flip. Evet işte güzel. Güzel bir flip de yaptık arkadaşlar. Şimdi burasını gösteriyor. <clears throat> Buradan Update Skater. He, buradan kendimize bir şeyler oluşturabiliyoruz. Şöyle Ollie var. Pointlerimiz var. Yıldızlarımız var. Max Speed Spin. Arkadaşlar bu oyun gerçekten güzel ve kapsamlı bir oyunmuş. Muhteşem. Şurada da Buy Skateboard, Customize Skateboard diyor. Skateboard'umuzu da burada, yani skateboard kaykayımız demek. Kaykayımızı da değiştirebiliyoruz burada. Farklı farklı çeşitlerde kaykaylar alabiliyoruz. Muhteşem bir oyun gerçekten. Şu an şuraya da gidelim. Hareketler. Şurada ne var? Ha, ayakkabılar falan filan burada değiştirebiliyoruz. Abi free item var diyor. Selam Guest. Ali'ydi galiba bu. Guest olarak koymuş ismini. Ama ne oyun fan. Nerede free item?
Takip edelim onu. Seni takip edelim. Free item nerede göster bakalım. İtemimizi alalım. Free item varsa kaçırmayız. Bu ne? Free item of next day. Aha. Claim. Ne bu, çanta mı? Arkadaşlar çanta aldım herhalde. Çok iyi. Free itemini aldık. Avatar için. Burada. Süper. Bir de free item de aldık üstüne. Çok iyi gerçekten. Çanta verdi bize. Free item de burada çok iyi. Buna bir dans edilir arkadaşlar. Dance. İşte bu. İşte bu. Hatice de geldi. Kral Hatice. Selam. Selam Hatice. <laughs> Özlemiştik. Selam Hatice. Kral. İşte bu. Süpersiniz arkadaşlar. Hepsi burada. Sizlerle oynamak gerçekten muhteşem, müthiş. Ben iyiyim gerçekte. Ben kim gerçek tam okuyamadım. Abone oyun fanı Hatice gülücük attı bize. Haydi bakalım. Skateboard'umuza, yani kaykayımızla devam. Kayalım. İşte şöyle güzel hareketler bekleniyor bizden. Böyle kickflip yaptım. Evet, çok güzel, çok güzel. Bu ne? Evet, pop. 2'ye bastık mı? Ne oluyor? 2. Heh, işte bu. 3. 3'e basalım. Ah, atlayamadık. 3. Normal zıplama. 4. O da farklı bir zıplama. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten. Süper bir şekilde eğleniyorsunuz. Düştüm, düştüm. Aa, ağlayacağım şimdi. Düştük ama sıkıntı yok. Avatarımızla devam ediyoruz. Birisi daha düştü. Birisi daha düştü. Oo, yaptı. <laughs> Amanın fanı. Güzel arkadaşlar. Muhteşem. Hop, bakalım Hatice neler yapıyor. Hatice nereye gittin kız? Hop, burada takip edelim. Hop, güzel hareketler arkadaşlar. Çok iyi. Muhteşem gerçekten oyun. Evet, görüyorsunuz Hatice'yi de. Oo, Hatice havalarda uçuyor. <laughs> Helal. Hop, helal. Çok iyisiniz arkadaşlar. Muhteşem. Hop, Ali de burada. Guest Ali. <laughs> İsmini neden Guest yaptın arkadaşım? Ali diye koysaydın ya. Hop, işte hareketler bunlar. Muhteşem bir oyun arkadaşlar. Ben çok sevdim. Tabii bunu geliştirmek için daha fazla oynamak lazım. Oo, Shadow da geldi. Shadow neredesin? Furkan. Furkan neredesin? Ha, burada burada. Tamam, geldi.
Takip edelim bakalım Furkan'ı. Gel dedi. Ne yapacağız Furkan? Muhabbet sohbet mi edeceğiz? Nasılsın kardeşim? Nasıl gidiyor hayat mayat? Muhabbete mi çağırdın? Çağırdın yazalım. Yazamadık bir türlü. Ah. Çay getirin. <laughs> Furkan, Hatice de oturdu. Tamam, ne güzel arkadaşlar. <laughs> Muhabbet sohbet ediyoruz. Abonelerimizi de oturduk. Burada oyun moyun umurumuzda değil. Gördüğünüz gibi muhabbet sohbet çok güzel. Dur ne yazmış? Dur, dur ben Ali'yim. <laughs> Tamam kardeşim. Kap iki çay gel. Burada muhabbet sohbet edelim. <laughs> Hatice de orada gülüyor bize. Muhteşem arkadaşlar. Süper bir şekilde. Takipçilerimizle oynamak çok güzel. Bu arada videomun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hepsine de buradan selam gönderelim. Abone oyun fanı. Herkes burada. Çok çok selamlar. Teşekkürler yazalım Furkan'a da. <laughs> Bu arada video sona eriyor. Herkese çok teşekkür. Görüyorsunuz arkadaşlar. Abone olun fanı. Guest Ali, Gio burada, Hatice burada, Shadow burada. Hepsine <laughs> çok teşekkür ediyorum. Benden diyor. Sağ olun. Var olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.